Ey ebeveynler, ey toplum, aileler, sizlere sesleniyorum. Daha ne kadar bekleyeceksiniz? Hangi sınır taşınca ayağa kalkacaksınız? Daha ne kadar görmezden geleceksiniz? Bir sürü sorunumuz var. Çözüm için bizi bekliyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ama biz ne yapıyoruz? Toplum olarak hep başkalarını suçluyoruz. Devleti suçluyoruz, sistemi suçluyoruz. Oysa asıl suçlu biziz. Biz kendi evimizin önünü temizlemeyi beceremeyen, yan mahallede kumar oynanırken, uyuşturucu satılırken, küçücük kızların bedenlerini satmak zorunda kaldığı bu karanlıkta sessiz kalan biziz. Mahallelerimiz çöp, gürültü ve pislik içinde boğuluyor. Gençler başıboş, kimseden hesap soran yok. Aileler suskun, komşular sağır. O mahallede evler değersizleşiyor, okullar eğitimden yoksun kalıyor. Çocuklarımız geleceksiz bırakılıyor ve kimseden tek bir ses yükselmiyor. Kendi evinizde başlayan bu yangın artık tüm toplumu yakıyor. Eğer şimdi harekete geçmezsek çocuklarımızın, gençlerimizin ve kendi geleceğimizin üzerine yıkılan bu enkazda boğulmaya mahkumuz. Artık uyanma zamanı değil mi? Bu sessizlik, bu kayıtsızlık, bu teslimiyet ölümcül bir ihanet değil mi? Ailemizi, mahallemizi, geleceğimizi kurtarmak için ayağa kalkmazsak kimse bizi kurtarmaya gelmeyecek. Unutmayın, toplumsal sorunlar ancak toplum olarak harekete geçildiğinde çözülebilir.